Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kendi videolarıma tepki çekeceğim. Hadi başlayalım. Kanala abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Kendi videolarıma.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar?
Şimdi bir bildirim.
Arkadaşlar kuşuma
Kendi videolarıma tepki yapacağım. Hadi bakalım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar size kuşumu tekrardan gösteriyorum. Evet. Evet. Burada. Evet. Evet. Gene mi kafanı oraya sıkıştırıyor? Arkadaşlar ikide bir kafasını alıyor, yemliğin orasına sıkıştırıyor. Bak, bakıyor.
Arkadaşlar bu sıkıştırma konusunda falan yanlış anlamayın. Normal insancasına diyorum. Kanala abone olup like atıp bildirimi açıp yorumlara iyi ki doğdun yazmayı unutmayın. Böyle yani tepki videoları çekmeyi düşünüyorum. İlk önce kendimden başlamak istedim ve internet olmadığı için kendime tepki yapıyorum.
Ne oldu, bu ne? Tepki videoları mı?
Evet, tepki çekiyorum kendime.
Evet, kuş çok güzel çık çık diyor.
Yemlerini hep yere düşürüyor. Bak bak. Gene mi? Heh, iyi. Bakın hemen geldi. Görüyor musunuz? Anlatmaya gerek yok. Hemen
Arkadaşlar burada çıkmaya çalışıyor. Beni çıkartmaya çalışıyor. Fakat ben anlamadığım için bunu pek şey demiyorum. Devam edelim.
geldi yanıma.
Devam edelim hadi. Devam edelim.
Gerçekten bu kadar akıllı kuş var mı ya?
Var mı? Bir söyleyin. Tabii ki de var ama ben en çok bunu akıllı biliyorum. Çok güzel. Çok güzel ve tatlı.
Gel. Oyuncu. Atletik. İyi ki doğdun yazar.
Böyle bu videoyu da şöyle
Sizleri
bu videoyu da böyle geçiyorum. Çünkü sıkıcı oluyor bu videolar, biliyorsunuz. Şimdi şuna başlayalım. Buradan da bilgilenebilirsiniz kuşun adını.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir kuş aldık arkadaşlar. Kuş kaç liraydı Umutcan abi?
125.
125 liraydı arkadaşlar ama biz indirimle 105 liraya aldık. Koronadan dolayı kuşlar bayağı bir pahalı olmuş. Arkadaşlar bu arada kuşun adı Akıllım. Böyle güzel bir kafesi var. Şöyle böyle açılabiliyor. Bakın beni bekliyor. Arkadaşlar şimdi gelin size kuşu şöyle göstereyim, alayım elime. Arkadaşlar ele gelen bir kuş. Tatlı, sevimli, minnak. Bir aylık. Dur. Şu örtüden dolayı pek. Arkadaşlar görüyorsunuz kuşu. Öyle.
Arkadaşlar bu arada çok iyi anlatamadığım falan için özür diliyorum eğer bu videoyu izleyen varsa çok iyi anlatamıyorum.
Ben oğlum yüzümü şöyle kameraya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok tatlı bir kuş arkadaşlar. Omzumda duruyor. Alıştırdım kendimi arkadaşlar. Şöyle alayım hatta omzuma. Bakın şöyle omzumda da duruyor. Umutcan bizi boydan çek de biraz uzaktan çek. Kuş da gözüksün. Arkadaşlar görüyorsunuz. Sevebilirsiniz. Böyle güzel bir kuş arkadaşlar. Bu arada biraz çok güzel ve tatlı. Siz
Bakın böyle. Eğer yakından görmek isteyen varsa şöyle bakabilir. Görüyorsunuz, yakın görmek isteyen varsa. Bakın.
Yanağı mor görüyorsunuz.
Evet, görüyorsunuz.
Burnu pembe.
Arkadaşlar bu arada yanağı mor. Fakat şöyle gelişe gelişe büyüyünce böyle yanağı top top olacak. Yani boncuk gibi mavi bir şekilde olacak. Onu söylemek istiyorum.
Erkek bu arada cinsi.
Burnu mavi.
Burnu.
Evet, burnu mavi ama ben mor dediğim. Neyse bu videoyu da geçelim. Şu videoyu yapalım, oyun videomuzu. Hadi başlayalım.
Birilerini bekleyelim arkadaşlar.
Bu videoda oyunun sesi çok olduğu için gözükmüyor. Biz şu videoya bakalım. Üzgünüm, bu video oynatılamaz. Tamam, nedenini ben de bilmiyorum da şimdi. Hadi şuna geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar, bugün
Ne yapacağız? Görüyorsunuz, anlatmak gerek yok.
Evet. Bugün Minecraft'ta size nasıl
Arkadaşlar, videolar bana böyle gözüküyor. Yorumlara yazabilirsiniz. Tabi yorumlar kapalı olsa da bana böyle bir şekilde gözüküyor. Neyse, biz şu videoya geçelim. Bu video neydi? Bilmiyorum pek.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar, parkur yapacağız ve dedemizden kalan biraz varmış arkadaşlar. Kendi yaptım gizli yer falan. Bu evi de
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere dedemizden kalan bir mirası almaya gidiyoruz ve bu mirası almak için parkur yapmamız gerekli. Bunu söylemek isterim. Demeyin niye parkur yapıyorsun, direkt gitsene falan filan. Bu arada survival moddayım bu yerde, onu söyleyeyim. Evimi beğenen varsa yorumlara yazsın. Bu ev gitti. Onu diyeyim, emek verdim ama gitti. Neyse, hadi devam edelim.
Biraz blok. Şuradan bakayım yatırımkilerin eşyaları. Şunu alsak.
Arkadaşlar, videonun görünümünden sizden özür dilerim arkadaşlar. Devam edelim. Kanala abone olmayı, like atıp bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bunun ikinci serisi de gelecek. Daha çok videom var. Fakat yani eğer videolarımı beğenmediyseniz özür dilerim. Bir de buna yani beğenmediğimiz halde gelip de bu videoya sen tepki çekiyorsan falan filan diye şeyler yazarsanız yani beni kırmış olursunuz ve çok sinirlenmiş olurum. Arkadaşlar, onu söylemeyi istiyorum ama şimdi devam.
Tamam, hadi başlayalım arkadaşlar. Siz daha çok yorumdan.
Şöyle bu videoyu durduruyorum arkadaşlar. İkinci bölümüyle karşınızda olacağım. Kanala like atıp bildirim açmayı unutmayın. Bunun ikinci bölümünü de izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlara iyi ki doğdun yazın. Hadi görüşürüz. Şimdi iki.